Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte A Y T iki bin yirmi dörtte çıkmış olan integral sorunumuzu inceleyelim. B bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzlemi üzerinde y eşittir b kök x ve y eşittir kök x fonksiyonu grafikleri yukarıda verilmiştir. Kırmızı boyalı bölgenin alanı S bir, yeşil boyalı bölgenin alanını S iki ve S bir ile S ikinin çarpımı doksan altı, B'nin ne olduğu sorulmuş bizlere. İlk önce gelin şuradaki ifadedeki A artı S ikiyi bulalım. A artı S ikiyi nasıl bulabiliriz? Orayı bir inceleyelim. Hatta A artı S ikiyi de şöyle şuradan şuraya kadar ne yapalım? Noktalayalım ve şurada bir dikdörtgen oluşalım. Dikdörtgenimizde bakın şuraya ne yazmamız lazım? dört yazmamız lazım. Çünkü burası nerenin grafiği? Kök x'in. dört yazdığımızda ifade nereye gitmiş oluyor? ikiye. Yani şurası dörde iki noktasıdır diyebilir miyiz? Ve A'nın alanını dikdörtgen alanı olarak bulabilirsek eğer kısa kenarımız iki, uzun kenarımız beş, iki çarpı beşten A'nın değerinin on olduğu söylenilir. Şimdi burada ben A artı S ikinin neyini bulabilirim? Alanını. Yani S iki ile A'nın toplamını. Nasıl yazarız onu da? dörtten dokuza kadar, yani şu bölgenin tamamını buluruz. Nereden? Kök x dx'ten. Şimdi bu integrali aldığımızda kök x ifadesi x üzeri nedir? bir bölü ikidir. Şöyle dokuza dört olarak gösterelim. Dx diyelim. Buranın integrali x üzeri üç bölü iki, payda da üç bölü iki yazdığımızda dokuza dört şeklinde düzenleyebiliriz. Burası iki bölü üç x kök x eşittir dokuza dört noktalarımızı yazıyoruz. Şimdi burada dokuz yazdığımızda iki bölü üç parantezinde gelen ifademiz ne oluyor? dokuz çarpı karekök dokuzda dışarıya üç olarak çıktı. yirmi yedi eksi dört yazdığımızda ise sekiz gelmiş oldu. Şuranın biz yirmi yedi eksi sekizden on dokuz, on dokuz çarpı ikiden de otuz sekiz bölü üç olduğunu söylemiş olduk. Yani A'sı da otuz sekiz bölü üçten çıkarıldığında S ikinin kendisini bulmuş mu oluruz? Eşit S ikinin buradan biz ne olduğunu söyleyebilirim? otuz bölü üçten çıkarttığımızda sekiz bölü üç. Yani ben şu an yeşil bölgenin alanını bulmuş oldum. sekiz bölü üç olarak. Şimdi geldik S biri nasıl bulabiliriz? S biri ise bulurken şunu söylememiz lazım. S bir için S bir ile S ikinin çarpımının doksan altı olduğu bizlere verilmiş. Şimdi S bir alanımız bilinmiyor. S bir çarpı S iki için sekiz bölü üç eşittir doksan altı formülünü kullanıyoruz. sekiz doksan altıya bölündüğünde bir, on altı, sekizden on iki. Yani S birimiz buradan otuz altı olarak bulunmuş olur. Şimdi S biri de bulduktan sonra ne yapabilirim artık ben? Bu ifadeden B'yi çıkarabilirim. Nasıl çıkartabilirim? Yukarıdaki grafikten aşağıdaki grafiğin alanını çıkarttığım anda ben neyi bulmuş oluyordum? S birin kendisini bulmuş oluyordum. Yani şunu söylemek istiyorum. Yine ifademiz bu sefer sıfırdan dokuza kadar. sıfırdan dokuza kadar. Yukarıdaki grafiğimiz b kök x. Aşağıdaki grafiğimiz ise eksi kök x. Dx dediğimiz anda buranın integrali ise şu şekilde geliyor. Şuradaki ifadenin aynısını ne yapabilirim? Kullanabilirim. Yani iki bölü üç parantezinde, hatta x kök x parantezine de alalım. X kök x parantezinde b eksine gelmiş oldu bir. Buradan dokuz ve sıfır yazdığımızda ifademiz ne gelmiş olacak? iki bölü üç x kök x dokuz yazıldığında dışarıya yirmi yedi parantezinde b eksi bir olarak çıkacak. E sıfır yazdığımızda zaten ifade birbirini götürdüğü için buraya otuz altı diyebilirim. yirmi yedi ile üç birbirini götürdü. dokuz gelmiş oldu. dokuz, iki, on sekiz parantezinde b eksi birin otuz altı, b eksi birin de buradan ikiye eşit olduğunu söyledim. B eksi bir iki ise b'miz buradan ne gelmiş olacak? üç olarak çıkmış olacak ve buradan cevabımız bu şekilde çözülmüş oldu. Güzel bir A Y T matematik sorusuydu. İntegralde alan sorusu. Bununla alakalı soruları çözmeye devam edeceğim. Eğer ki karşıma daha önceki yılların sorularıyla karşıma gelirse bunların da çözümlerini sağlayacağım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.